Ataşehir Belediyesi bir hafta boyunca hangi hizmetleri sürdürdü? Gelin şimdi bir dakikalık haber turumuzda izleyelim. Muharrem ayı dolayısıyla Ataşehir'in farklı mahallelerinde düzenlenen aşure dağıtımlarıyla paylaşmanın ve dayanışmanın güzelliği bir kez daha hissedildi. Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, Kurbağalıdere Yaşam Vadisi projesinin ikinci etabının tamamlanmak üzere olduğunu ve yenilenen Yeni Sahra Stadı'nın Temmuz sonunda açılacağını şu sözlerle müjdeledi.
Ataşehir'imize yakışan bir yaşam vadisi geliyor. Temmuz ayının son günlerinde Yeni Sahra stadımızı açmış olacağız. Mükemmel bir stat oldu. Ataşehir'imizi güzelleştirmek için gece gündüz bütün arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz.
Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla Ataşehir Belediyesi yeni bir adım daha atarak Ata Akademi projesini hayata geçiriyor. Proje kapsamında L G S, Y K S hazırlık kursları ve yabancı dil eğitimlerine kadar birçok konuda öğrencilere destekler sunulacak. Başkan Onursal Adıgüzel ailesiyle birlikte kent bostanında hasat heyecanını yaşadı. Toprağın bereketiyle buluşan ürünler birlikte üretmenin ve paylaşmanın mutluluğunu hissettirdi. Bu haftada ekipler park yenileme çalışmaları kapsamında oyun gruplarından yürüyüş yollarına kadar birçok alanı yenileyerek çocukların güvenle oynayabileceği, ailelerin ise huzurla vakit geçirebileceği alanlar oluşturdu. Başkan Onursal Adıgüzel, Ataşehir Çocuk Şenliği'nde çocuklarla buluştu. Etkinlikte sokaklar oyun ve eğlencenin merkezi oldu.